Bir insan bir insana inandığı zaman onu tartmıştır, ölçmüştür, kokusunu almıştır, yalan söylemediğini kendi sinesine yedirdikten sonra ona iltifat eder, ona hürmet eder ve mukabil ondan hürmet görür. Onun için şüpheli olanlara geçme buyururlar. Bir gün meşhur Hazreti Adviye, biliyorsunuz kadın velilerin en büyüğü. Hasan-ı Basri ile bunlar ahbap idiler. Bir gün gidiyorlar böyle Kabe'ye doğru Hasan-ı Basri ile hacca gidecekler. Yürüyerek gidiyorlar bunlar. Sanki buradan şey, Tekke Mahallesi'ne gidiyorlar. Hasan-ı Basri demiş ki, Adviye demiş. Hazreti Adviye'nin yetmiş sekiz yaşına kadar yaşamıştır. Yüzünün, bu kitaplar yazıyor, yüzünün teni hiçbir kırışıklık olmamış, Cenab-ı Allah on dört yaşındaki kadın yüzünü vermiş ona. O öyle bir kadın, mübarek bir kadınmış. Adviye demiş, ben diyor seni çok seviyorum demiş. Benle evlen demiş. Adviye demiş ki, ben demiş yaşlandım artık demiş. Hasan demiş, yaşlandım. Benden daha güzel, benden kırk yaş daha genç benim bir kız kardeşim var. Onu sana vereyim demiş. Onu al demiş. Arkadan geliyor demiş. Hasan-ı Basri arkaya döndüğü gibi Hasan-ı Basri'ye Adviye bir tokat indirmiş. Ulan seni yalancı veli demiş. Halbuki kardeşi yok Adviye'nin. Hani demiş beni seviyordun. Daha gencini dedim de döndün o tarafa. Onun için insan <coughs> ben secde ediyorum, oruç tutuyorum, falanca oruç tutmuyor, secde etmiyor diye İslam'da kınamak yoktur. Allah'a havale etmek vardır. Sana bir zulüm gelirse Cenab-ı Allah'a havale ediyorum ya ilahi. Çünkü bir insan bir insana kızar, ona mukabele gösterirse kendinde tecelli eden kadere itiraz eder. Allah'a bırakırsa Allah kaderi bile değiştirir. Sen değiştiremezsin. Onun için İslam'da daima şey vardır.
Araf suresinde Hazreti Musa biliyorsunuz Tur'a çıkardı. Tur'da Kelimullah'tı. Tur'da ayet-i kerimede şudur: وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ. Vaktaki zaman geldi, Musa Cenab-ı Allah'la konuşmak istedi. Ve kellemehu Rabbuhu. Söylüyor, kâle. Musa söylüyor. Ya ilahi diyor, enzur ileyk, bana kendini göster diyor. Cevap geliyor ki, len terani diyor. Beni göremezsin ya Musa. İnnehu len yerani demiyor. Ey Musa sen beni göremezsin. Niçin len terani demiş Cenab-ı Allah Kur'an'da? Len terani. Len era demiyor. Len era. Ben görünmem demiyor. Len era dersem ben görünmem. Len terani dersem beni göremezsin demek. Ben görünmem demiyor Cenab-ı Allah orada. Len terani. O halde görünmesi caizdir Allah'ın demektir. Bir gün göreceğiz Allah'ı. Ucuhun yevmeizin nâziretun ilâ rabbihâ nâzıra, alnı temiz olanlar cennetten göreceklerdir. Cennette değil, cennette. Ya Musa beni göremezsin. Zira beni gören göz behemhal ölür. Cemaat, dağlar, taşlar görürse çürür. Yaş bir şey görürse kurur. Beni ancak gözleri ölmeyecek, cesetleri çürümeyecek olan cennet halkı görebilir diyor. Musa ısrar ediyor. Ya ilahi, enzur ileyk, len terani, madem ki benim Habibimsin istiyorsun. Velakin enzur ilel cebeli fe in istakarra mekânehu fesevfe terani. Madem ki istiyorsun, karşıki dağa bak ya Musa.
Velakin enzur ilel cebeli. Enzur bak, ilel cebeli, dağa doğru bak. Enzur ilel cebeli fe in istakarre mekânehu. Orada mekansız olarak bir nur ilahi tecelli eder. Fe in istakarre mekânehu fesevfe terâni. Felemmâ tecellâ rabbihi. Vakta ki Cenab-ı Allah nurundan dağda tecelli ediyor. Lil cebeli cealehu dekken. Cebel anı vahidde yok oluyor. Ve harre Musa saika, Musa da aşağı devriliyor. Onun için bu dünya gözümüzle onu görmeye imkan yoktur. Nasıl ki onun yarattığı mikrobu daha göremiyor. Onu, onun için aziz cemaat, insan aklının, çok dikkat buyurun, insan aklının alemdeki manevi ve fiziki olayları idrak ve anlaması için muayyen bir ölçü sistemi vardır insanda. Bütün kainatı anlamak için insanda bir sistem vardır. Bu ölçü hududuna giren hadiseleri biz idrak eder, anlarız, kavrarız. Bu ölçünün dışında kalanları ya anlar, ya sezer veya şüphe içinde inkar eder veyahut da tepinerek inkar ederiz. Bundan başka türlü olmaz. Mesela zamanı ele alalım. Gözün tespit edebileceği en küçükten ve gözün tahammül edeceği en büyük büyüğüne kadarlarını idrak ederiz, diğerlerini kavrayamayız. Dakikayı idrak ederiz, saniyeyi idrak ederiz. Saniyenin altmışta biri olan saliseyi idrak ederiz. Onun altmışta biri olan rabayı şey ederiz. Ondan sonra yok. Bakın bu elektrik bir saniyede altmış defa yanıp sönüyor. Alternatif cereyandır buna derler. altmış defa yanıp sönüyor. Fakat biz onu daimi yanıyor görüyoruz. Kavrama hududumuz dışındadır o. Anlaşıldı mı? altmış defa yanıp söndüğü için bizim göz kavramamız hududu haricindedir. Dünyada idrak hududumuza giremeyecek derecede süratli dönüyor dünyada. Biz onu duruyor hissediyoruz dünyayı ama dünya dönmekte devam ediyor. Hala da dönüyor. Trende bulunun, oturun trende. Yanınıza da bir tren gelsin. Birden tren kalksın, öteki tren. Siz şaşırırsınız. O mu kalktı, ben mi kalktım?
Baktığınız bir an siz mi acaba hareket ediyorsunuz, o mu hareket ediyor? Tespit edemezsiniz. Dünyada döndüğü için biz güneşi yürür görürüz. O sabittir, halbuki bizdir. Eşşemsu le mustakarra la zâlike takdirul azizul alim. Vel kameru vetternâhu menâzile hattâ zekâle urcûne kadîm. Eşşemsu yenbegî lehâ en tudrikel kamere vel leyli sâbikun nehâr. İşte ayet-i kerimesi. O sabittir, biz dönüyoruz. Trende sizin gittiğinizi zannedersiniz. Gördüğünüz halde aklınız yanılıyor. Onun için bir ayet-i kerime vardı. Fe inâ bil halkıl evvel ve belhum fî lebesin mil halkıl cedîd. Bir şey halk olur, derhal yok olur ve derhal halk olur diyor ayet-i kerime. Bu halk oluş o kadar çabuktur ki bizim göz hududumuza, idrak hududumuza girmez. Bu halk oluş yenidir. Evvelkinin tekrarı değildir. Çünkü tekrar olursa Allah'ın kadir esmasının da aciz ortaya çıkar. İşte bu idrak hududunun dışındaki hadiseleri akıl alamaz. Bu hadiseleri insanın idrak hududuna sokan ve insana anlatan büyük velilerin işleridir ki bu anlatma işine keramet derler. Keramet budur. Keramet Allah tarafından halk edilmiş bir hadiseyi idrak hududumuza sokma işine derler. Bu işi bilen adama da veli derler. Bir gün Hazreti Abdülkadir Geylani'nin zamanın emiri gelmiş. Gusülsüz emir. Abdülkadir Geylani'nin huzuruna girmiş. Demiş ki bana miraç demiş, Turfatul Ayn içre oldu. Yani bu kadar. Bu nasıl olur demiş Geylani'ye. Bana anlat demiş. O da Emir-ül Müminin. Abdülkadir Geylani demiş ki sen bir git demiş, abdest al da ondan sonra gel. Onun önüne girilir mi? Emir ol ne olursan ol. O Allah'ın velisi. Projektörleri var, telsizleri var, radarları var, telsiz telgrafları var, televizyonları var, anlamış. Utanmış emir, dönmüş. Dönür dönmez bir gölün kenarında bulmuş kendisini. Bu laf çatma matma lakırdı değil, masal da değil. Bu ancak inananın kafasına girer. Öteki ha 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 masal. Evet masal. Masal. Nasıl kabul edersin?
Soyunmuş, göle girmiş, gusletmiş, abdest almış. Tam çıkmış dışarıdaki emir kendini kadın görmüş. Kendisi kadın. Vay anasını derken orada bir çoban gelmiş. Bunu sevmiş, neymiş falan, çobanla evlenmişler. İki tane çocuğu olmuş emirin. Kadın, kadın olmuş. Efendim bu nasıl oluyor? Tahammül ederseniz ben şimdi burada ben de yaparım. Ben veli değilim. Hokkabaz da değilim. Allah'ın ayetlerine inanınız. Cemaat şüphe etmeyiniz. Şüphe etmeyiniz. Çocukları olmuş. Geçinip gidiyorlar falan derken yürümüş adam. Çocuklarını bırakmış oradaki kulübesinde de yürümüş. Kadın yani emir kadın oldu. Derken ayağı şey etmiş, şöyle düşerken bir toplanmış. Bakmış ki Abdülkadir Geylani'nin huzurunda. Abdülkadir Geylani'yi bakmış. Demiş ki inandın mı dedim bir an içinde olduğuna demiş. Yanaş buraya. Şöyle cübbesini kaldırdığı gibi doğurduğu iki çocuğu da göstermiş. Zaman içinde zaman vardır efendiler. Zaman içinde zaman vardır. Bunu akla dökmek güçtür. İsrarla söylüyorum. Benim aklıma onu kurşun eritip de kulağa döker gibi döktüler. İşte ondan söylüyorum. İnanın, inanın vardır böyle şeyler. Böyle şeyler vardır. Tevrat'ta ve Kur'an'da dünya yedi günde yaratıldı der. Bu da bizim aklımıza sokmak için genişletilmiş bir tariftir. Yoksa kül lafzıyla hepsi yaratılmıştır. Kafamıza girmeyeceği için yedi güne onu Tevrat yazar yedi günde halk etmiştir. Çünkü İslam dininde bir kaide vardır. El emru izâ dâkettesi'a fettesi'a dâk. Mesele ne kadar karal, kar, daralırsa o kadar genişler. Ne kadar genişlerse o kadar daralır. Leblebi gibi olur, demir tepeli gibi. Mesela şu ziya, Güneş ziyası ve elektrik. Bunlar fende sabittir. Saniyede, yani höp dediğiniz zaman üç yüz bin kilometre süratle gider. üç yüz bin kilometre. Buradan tık dediğiniz zaman Amerika'da tık. üç yüz bin kilometresi. Bunların hareketini biz göremeyiz. Devamlı olduğunu zannederiz. üç yüz bin kilometre süratle. Ses öyle değildir. Saniyede üç yüz elli iki metre gider ses. Burada bağırdı mı üç yüz elli metre. Saniyede höp dedi mi üç yüz elli iki metre gider. Gök gürlediği zaman şimşek evvelce düşmüştür. Şimşeği hemen görürsünüz çünkü üç yüz bin kilometre ziya şey ettiği için bir müddet sonra da gürültüsü kulağınıza gelir. İnsanların en doğru idraki o halde gözle değildir, kulakladır. Kulak görmeden afdaldır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Es-Semi'ül Basir diyor. Semi'yi evvel almış, Basir'i sonradan getirmiştir. Peygamberler arasında görmeyen, ama olanlar vardı. Fakat sağır olanlar yoktu. Görmede ışığa ihtiyaç var. Karanlıkta görme yoktur. Tek taraflıdır. Fakat işitmede ışığa ihtiyaç vardır ve her taraftan duyarsınız. Onun için ayet-i kerimede ya Habibim sana bakıyorlar fakat seni göremiyorlar ayeti vardır. Demin ki Musa'nın len terani, beni göremezsin. Len yarani, ben görünmem diyor. O halde onu görmek hassamız yoktur. Ancak o hassa bize verildiği zaman görebiliriz. Fotoğrafa film çekersiniz. Film çekilir. Fakat görünmez. Karanlık odada kırmızı ziyanın altında açarsın, görünmez. Banyoya sokarsın. Banyoda böyle sallaya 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 bir de bakarsın fotoğraf ortaya çıkar. İnsanlar da ölüm hududundan geçtikten sonra cennet banyosuna girdikleri zaman Bunu görebilirler. Nedir o cennet banyosu? Vucuhun yevme izin nazıratın ila rabbiha nazıra. Alnı temiz olarak kollarını sallaya sallaya dünyada ulan ne insandı, ne yalan söyledi, aza kanaat etti, kimsenin peşinden koşmadı, baklava yemedi ama peynir ekmekle ömrünü şey etti, geçti. Ve ahirette de bu insanlar vucuhun yevme izin nazıratın ila rabbiha nazıra. Onun için aziz cemaat, Allah izzet perdesi arkasında gizlidir. Ayettir bu. Demek onu görmek hassamız yoktur bu dünyada demek. Halbuki o dünyada her an görünmektedir. Fakat bizim onu görmek hastasına malik değiliz demektir. Allah insandan gizlenmemiştir. Bizde onu görme kabiliyeti yoktur. Yanlış anlamayın. Allah bütün şiddetiyle ortadadır. Ben bir gizli hazineydim, görünmek için kainatı yarattım. Allah insandan gizlenmemiştir. Bizde onu görmek kabiliyeti yok.